Şimdi nereye gidiyoruz? Seliaton Sorcery'e gidiyoruz arkadaşlar. Ve burada artık bu bulmacayı çözeceğiz. <clears throat> Umarım çözebiliriz bulmacalarımızı. Gözlükler de biraz buğulu. Şimdi burada bütün kapılar mühürlü ama biz o mühürleri kırmaya çalışacağız. Bu gitti. Bu da gitti. Lan. Dur bir dakika o. Yeni yazılım indirilemiyormuş. Şöyle bir içelim bakalım. Dur lan. Bu da gitti. Şimdi buradan bu dallara atlamamız gerekiyor. Tabii. Nerede ola o dallar? Ha, şey tarafta. Tamam. Çatı tepelerinde dolaşacağız arkadaşlar. Şimdi buradan bayağı bir yer araştıracağız. Şöyle. Buradan da böyle. Heh. Tamam, bu da gitti. Şimdi buradan Allah belanı vermiyor. Nerede o be? Oradan öyle zıplamamız hiç iyi olmadı. Dur be.
<coughs> Köprüden geçti gelin aman. Köprüden. Tabi inşallah malzememiz vardır şu mühürleri açmak için. Şimdi buradan şöyle, şöyle bir zıplamamız gerekiyor. Heh. Şunu alalım. Toxic Mushroom aldık. Şimdi nereden sıçrayacağız? Şuradan. Buradan bir yerden bir merdivenler, bir şeyler vardı ama. Şurada bir Ash of War var. Ekipman. Ha. Oraya kadar ermedi. Ermedi, bir saniye. Artık buradan da ermezse. Evet. Double slash'ı aldık. Arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradan tüh be, koşamadık. Oha.
Kristaller mi büyücü yaratıyor acaba? Dur şimdi bununla uğraşamayacağım. Nereye gidiyorduk lan? Dur lan. Hı. Şuradan bir çıkalım. Şunu bir açalım. A seal was broken in town somewhere. Bir yerlerde büyü kırılmış. Tamam. İlkini kırdık. Şimdi büyük kapının mührünü kırmamız gerekecek. Ama onu da nereden kıracağız? Allah bilir. Şimdi burada ha, bunu almıştık. Şöyle.
Tamam, onu yaptık. Diğer tarafa, ha, o tarafa gitmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi oraya da nasıl gideceğiz arkadaş? Ha. Dur. Bu kısımdan gitmemiz gerekiyor sanırım. Tamam. Şunu bir alalım. Stone Sword Key var burada. Tamam. Şuraya da çıkalım. <clears throat> Şunu da bir açalım. Oranın tepesine nereden çıkacağız lan? Oranın tepesine çıkacağız. Başka? Tamam, bunu da açtık. Şuraya bir gidelim bakalım. Tamam. Şimdi bu açılan yerlerden bir tanesinde resim var. Şu resmi bir alalım. Red Man Painting'i aldık.
Şimdi. Hmm. Kim lan bu? Şunu da bir alalım. O Night Comet aldık. Bir saniye arkadaşlar. Spell, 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 spell. Night Comet. Dur. Gel lan. Tamam. O Spell Drake Talisman aldık. Artı bir. Tamam. Talisman. Spell Drake Talisman. Artı bir. Bunu da işaretledik. Ama daha buralar açılmadı. Burası açılmadı. Burayı açmamız lazım. Ama nereden açacağız? Ama neresi orası? Şuraya gitmemiz lazım. Oraya da nereden gideceğiz arkadaş? Şunun üzerinden mi? Yoksa beygirle mi gideceğiz? Dur bakayım. Tamam. Şunu da bir açalım. Açıl susam açıl. İnşallah orasıdır. Vallahi açtık galiba. Yeminle açtık. Çok iyi oldu.
Haydi bakalım. <laughs> Böyle açarlar işte. Ana direkt boss'a mı gideceğiz lan? Şimdi şunu da bir fullleyelim. Biri bana gelsin. Oo, oh, oh, oh. Durun be. Ver lan. Tamam, bu gitti. Gitti. Öyle yok. Bana bırak. Öldürme onu, bana bırak. Ben öldüreceğim. Aynı anda. Nox Sword Stress ve Nox. Oo, Nox Flowing Sword aldık arkadaşlar. Da çok fazla şey vermedi. Dur. Weapon nerede? Weapon, weapon. Weapon. Hı. Ne? Nox Flowing Sword. Hani? Nox Flowing Sword. Flowing Hammer var. Flowing Sword yok. Dur bakayım. Nox Flowing Sword. Notlarımı aldım arkadaşlar. Okey. Okey. Şuraya bir koyalım. Tezgaha kuralım tezgaha. Çok da fazla şey vermedi ama. Neyse. Çok fazla ürün vermedi ama hadi bakalım neyse. Bu neymiş? Oo, Lusas Glintstone Staff. Weapon'lardan tekrar G L M.
Ah, tamam tamam. Bunlar beraber alınıyormuş zaten. Bunları aldık. Şunu bir çizelim. Tamam. Evet. Okey diyelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.